Eğer abone olmadıysanız kanalımıza lütfen abone oluyorsunuz. Bölümleri beğenmediyseniz lütfen beğene basın, like yapın yani. Ya da istiyorsanız yoruma bir şeyler yazın. Biz zaten cevaplıyoruz.
Evet sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz diyorum Doktor Zeyy kanalımıza. Sevgili Gökçen'cim şöyle, hep sen söylüyorsun işte sorularınız varsa yazın.
Evet.
Bu dostlar bize güzel sorular sormuşlar. Bugün biraz soru cevap, onların sorularından sorular seçtik.
Olur.
Bugün onları cevaplayacağız beraber.
Ama bize söylemediler. Bakalım sürpriz sorular. Ben de merak ediyorum.
Evet, soruları bazısında bizim Güldane Hanım'ımız var arkadaşlar. Siz onu çok merak edeceksiniz, tanımıyorsunuz.
Evet. <chuckles>
Kamera arkasında onun da güzel soruları var. Onun sorusunu da sana özellikle sormak istiyoruz.
Olur. Merak ediyorum.
Bakalım. Bakalım ne sorular var. Başlayalım mı hadi?
Hadi bakalım sorsunlar.
Çok güzel kadınların yanında neden çok çirkin erkekler var?
Benim aklıma bir şey geldi. <laughs>
<chuckles> Bence tamamen duygusal olabilir.
Duygusal. Tamamen duygusal, değil mi?
İki, bir de çirkinlikle bazen Serkan, hani karizmatik olmak, çekici olmak
Yani saçların ne kadar dökülürse testosteron o kadar yüksek. Vücut kılların o kadar fazla, testosteron fazlaysa diyorlar. Ben saçlar daha dökülmedi bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
ama testosteronla kıl doğru orantılı ama hani direkt net öyle bir şey yok tabii ki.
Doğru orantı. Yok. Yok.
<chuckles> Sana bir soru.
Eyvah. Evet.
Yok yok, öyle kötü bir şey söylemeyeceğim her zaman olduğu gibi.
Ha, tamam. Tamam peki.
Mesela bir kadın var, evli değilsin ya karşında. Birisi çok güzel, alımlı bilmem ne falan. Bir tanesi de vasat işte. Şimdi ilk gördüğün zaman o güzel hatuna tamam dersin değil mi? Bununla tanışayım bilmem ne.
Yani biraz erkek mantığı öyle. Hoşlanacak önce erkek. Yani bir hoşuna gidecek.
İşte ikinci aşamaya geçmek için aslında ilk kriter fiziksel kriter, doğru mu?
Kesinlikle doğru.
Kadınlar için öyle değil işte. Yani kadınlar için ilk kriter, yani ikinci aşamaya geçme kriteri kesinlikle tip değil. İşte buradan işte bu işin içine çekicilik diyelim, karizmatiklik diyelim, para diyelim, mesleki bir tatmin ya da güç diyelim, güç ve otorite diyelim.
Ne o zaman? Para deyince en son bir o <laughs> ne demişti Hadise?
Ay evet, sen ne diyorsun Hadise'yle ilgili Serkan?
Ne demiş?
Hadise parası olmayan benimle tanışmasın mı demişti?
Benimle evlenmesin demiş ya.
Benimle evlenmesin.
Parası olmayan bir.
Haklı ama.
Ya şimdi Hadise'nin yaş kısmını ve mevcut konumunu düşününce bence de haklı.
Yani bence de çünkü olabilecek olan...
Yani kız bu kadar parayı şimdi bir tane çulsuza yedirmek için mi kazandı ya? Boş ver.
Ha ben şöyle bakıyorum.
Ben öyle baktım birden.
Ha sen öyle baktın.
Ben Hadise olsam şimdi parayı bulmuşum.
Ha.
Popülaritem yüksek, zaten iyiyim. Yani hayatıma yeniden birini alacaksam Niye?
Bir de Gördüğüm düzeyi düşürmemeli. Yani mantık bu mantık.
Düşürmemek gerekiyor.
Ben gördüğünden geri kalmayacak.
Ben kızmadım Hadise'ye.
Hadise de herhâlde iyidir yani durumu. Yani gittiğinde de adam Hadise'ye para ödetmesin ya da işte gittiği yerlere ya da gitti diyelim bir yere kıyafet alacak. Hadise mi ödeyecek parayı mesela?
Orada hemen aklıma şu geldi. Hani bizim artık böyle yeni kuşakta herkes parasını kendi ödüyor ve buna gayet şeyler ama bizde hani bir yere gidiyorsan parayı erkek ödeyecek. Böyleydi değil mi?
Ya bence de erkek ödemeli Serkan.
Bir yere gidiyorsan parayı erkek ödeyecek.
Yani eğer peki bu illa ikili ilişkide olmak zorunda mı? Mesela normal beraber gittik diyelim seninle. Yani.
Ben hayatta kimseye, sen bırak seni, ben kimseye para ödetmem <laughs> diyormuşum.
<chuckles>
Çok, <laughs> çok biraz
Bir şey söyleyeceğim. Ben de şöyle, ya bir erkek eğer birilerini, kadın da dâhil, bir yemeğe götürüyorsa, cebinde parası olsun ve ödeme ihtiyacı duysun yani.
olsun, doğru.
Mesela ben erkek olsam ve param olmasa yani ben hiç çıkmam.
Ya da parasını ödeyebileceği yere götürsün.
Ya da
Değil mi? Yani bu illaki işte parayı erkek ödesin şeklinde değil. Ya gerekiyorsa, yok hayır o anlamda değil.
ben öyleyim, ben öyleyim.
Yani her gittiğimiz ya ödeyebileceği yere ayarlasın ya. Akıllı adam onu ayarlar.
Doğru.
Olabilir yani burada.
Ben bir de mesela kadın için söylüyorum. Paramı ödeyemeyeceğim yere ben de gitmem. Hani eğer öyle bir şey olsa. Ödeyebileceksem zaten giderim.
Ama şu da var. Kızma bana şimdi.
Hı.
Bazı kadınlar kendi paralarını ödeyemeyecekleri yerlere adamları götürtüp o <laughs> sponsor <laughs> evet, bir sponsorluk var.
Ama o maddi sponsor, o da onun cinsel sponsoru oluyor yani. Doğruya doğru, öyle değil mi? Onun maddi, onlar karşılıklı yani. Para konusunda da şöyle bir yumruğu vuracak arkadaş yani kadın.
Hadise haklı diyoruz o zaman.
Bence haklı.
Tamam, Hadise haklı dedik. O zaman ikinci soruya bakalım.
Erkekler neden deliği tutturamıyor?
Bunu kesin Güldane sormuş.
<laughs>
<laughs> %100 bak. Doğru mu?
Tutturamıyorlar mı?
Doğru.
Doğru bak. Ay, kızlar öyle diyor, kadınlar. Doğru diye.
Tabii şimdi bu eğer konu tuvaletse, <laughs> konu tuvaletse. Vallahi bundan aslında erkekler de çok şikayetçi. Ben erkekler tuvaletine gidince yani sıkıntı.
Hı.
Gerçekten sıkıntı. Deliği tutturamadıkları için tuvaleti baştan aşağı yıkamışlar gibi duruyor. Ben dedim ki oturarak yapalım bu idrar işlemimizi diye. Hatta bu belki sağlık açısından daha mı iyi diye Gökçen'e sordum.
Bir şey söyleyeceğim. Sürekli ellerinde joystick. Bence alıştılar onu. Sonra hissederek yön bulma kavramı gitti ellerinden. Bence öyle yani. Doğru değil mi?
Niye bu otomatik güdümlü füze gibi değil mi? Böyle gitmiyor mu gibi.
<chuckles> Prostatın yoksa, yani prostatında bir sıkıntı yoksa gideceği şey belli zaten.
Koordinatlara girdik. Koordinatlara girdik.
Yani onu da tutturamıyorsan yuh artık yani.
Şimdi ama şimdi beni aklıma geliyor, söyleyeceğim, o da Güldane için, sevgili Güldane bir tanesi tam bak tutturdun ama bunun hani bir çıkış ve geliş anı var ya.
Tamam.
Yani bir damlama olayı var yani <laughs> mutlaka.
Ne yaparsan yap en son bir damla damlıyor.
Hani bir yerde damlayacak yani. Hani diyor ya ne yaparsan yap damlıyor.
Tamam ama onda da bir şey söyleyeceğim. Bacağınız var arkadaş. Öne geriye eğilin yani. Ya da gidin yani.
Ha.
Ses çıkıyor hocam, ses. Biz o çıkmasın diye köşelere.
Ses mi çıkıyor?
Ha.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ha.
Serkan bunu bilmiyormuş gibi nasıl?
Vallahi billahi.
Mikrofon sandım diye.
Ben de ses çıkmıyor deyince yemin ediyorum.
<laughs> Ben de öyle zannettim.
Dedim ki Zeki o kadar mikrofon dedim, mikrofon gitti baştan ses çıkmıyor hocam deyince var ya panik oldum ya vallahi.
<chuckles>
Bir dakika ses içinde bir dakika, bir dakika sevgili Zeki ses çıkmıyor, çıkmaz için çok basit abicim. İşleme başladığın an sifona basacaksın.
Ha.
Hocam
Sesler, sifonun sesi
Ses bir şey, çok burayı anlamadığım için soruyorum. Ses çıksın diye mi, çıkmasın diye mi?
çıkmaz.
Ha,
çıkmasın diye hocam.
Yani ben işerken diyor, pardon ben <laughs> idrarımı yaparken diyor, ses etraftan duyulmasını istiyoruz.
çıkmasın diye. <chuckles> Onun için çarptıra çarptıra.
Onun için çapra çarptıra.
Tabii hocam.
Hani şey var ya, benim sevgilim asla kaka yapamaz. Hani yakıştı. Hayır, benim sevgilim bunu yapamaz. O hale düşemez. Bir öyle var ya, biliyor musun sen öyle?
Vallahi böyle bir şey oluyor galiba. Evet böyle ben hani düşünüyorum.
Mesela sümüğü akamaz. Ya da işte kulağında pislik olamaz.
Akamaz. Olamaz.
Yani hiç oturtamıyor yani.
Herkesin olabilir yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ay.
O aşamayı geçtikten sonra zaten işler hani <laughs> neyse bu konu biraz iğrençleşmeye başladı.
Hiç de değil, fizyolojik.
Fizyolojik.
Bunların hepsi fizyolojik sekresyon. Rica ederim Serkancığım yani.
Aynen, aynen. Tuvaletinize gidin, çişinizi yapın, deliği tutturun, sifona basın.
Aynen.
Ex'ten next olur mu?
Ex'ten next olur mu?
Olur. Dedim ki ben abazalık seviyesine göre.
Kesinlikle doğru.
Doğru.
Yani yeni birisini bulamadıysa diyorsun, eskileri tekrar geriye dönüyor.
Aynen öyle, eskileri kullanıyor. Bir dönem olmaz mı öyle? Şu telefon defterine bakıp elmadan bilindik yerler vardır, törpülenmiştir, daha da törpüleyebilirsin.
Yani cepteki elma daldaki elmadan her zaman daha iyidir diyor bilindik yerler var.
O seni anlar.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Ex'ten next olursa o iş iyice patolojik hale geliyor. Çünkü bir kere ex olduysa kesin sorun var. Next oldu, tekrar sorunlar büyüdü. Ex next, ex next derken <laughs>
<chuckles> Bir de niye bulamıyor musun arkadaş yani?
bana niye söylüyorsun?
Etrafında
Ben bana niye söylüyorsun?
5800 tane yani farklı var, insan var, renk var. Bırak yani onu, başka tarafa bak. Sen o kadar mı küntsün, o kadar mı kıtsın yani?
Birazcık da demek ki şeyi bitiriyorlar. Acaba köreltiyor mu insanlar ilişkilerde? Kendilerini de köreltiyor. Sadece ilişkiyi değil, ilişkiyle beraber kendilerini köreltiyor. Dolayısıyla tekrar böyle bir ekslere dönüyorlar.
Ya da riske girmek istemiyor. Yani ya da öyle bir gücü hissetmiyor kendinde. Hani yeni bir açılım, yeni öğrenme, yeni şeyler, davranışlar.
Kolay tüketiyoruz ya her şeyi. Acaba böyle başa dön, bir daha yeniden Demin de uğraşmak, demin de konuştuk, bir daha yemeğe git romantik anla.
İşte uğraşmak istemiyor olabilir. Ha. <chuckles> Aynen öyle.
<laughs> Bunlar kendini tanıt.
Kendini tanıt. O uzun hikâye. Sonra diyor ki "Ay, nasıl olsa bildiğim şey" diyor.
Gökçen bence bize 50 yaş sendromuna girdi.
Ya.
<laughs> Girdi.
<laughs> Ya.
Girdik gibi geliyor. Sor gençlere.
Hıı. Şöyle bir şey.
Ex'ten next olur mu? Bence hepsi olmaz der ya.
Olur, kesinlikle olur der. Ne olacak ki der ya.
Gençler.
Onun süresi o dündü, o bugün. Şimdi tekrardan ondan haz etmiş olabilirim. X, Y, Z kuşağı farklı bence Serkan.
Bence bir Z kuşağını soralım, yazsınlar.
Soralım.
Ex'ten next olur mu?
Evet, soralım.
Onlar bize sormuş, biz de size soruyoruz. Ex'ten next olur mu? Yazın arkadaşlar.
Bence bakalım, ben merak ediyorum.
Bakalım ne olacak. Özellikle Z kuşağından rica ediyoruz.
Z kuşağı.
İnsanlar ilişkilerinde ilk önce fiziksel özelliğe mi yoksa karaktere mi bakıyorlar?
Erkekte fiziksel özellik bence bir tık daha mı geriye kalıyor? Demin de konuştuk ya. Çünkü kadın önce, erkek önce fiziksel özelliğe bakıyor.
Bakıyor.
Kadın önce fiziksel özelliğe bakmıyor.
Kadın, evet. Yani kriter, ilk kriter o değil bence kadındaki. Hep derler ya, erkekler görsel hafıza, kadınlar daha çok işitsel hafıza. Yani demek ki evet, görsellikte siz ikinci plana geçiyorsunuz. Görsele bakarak değerlendiriyorsunuz. Kadınlar öyle değil. Kadınlar birazcık daha, yine söyledim ya, çekicilik, böyle karizmatik. Bunun içerisinde para var Serkan ya.
Var.
İtibar var, konum var, otoritelik var. Yani o yüzden kadınlar çok...
Ama yine bu yeni kuşak şeyi çözmüş bence. Geçen gün bir tane hastam geldi. Diyor ki abi diyor yeni şey yaptık diyor. İlk şu an diyor aşkın love bombing zamanında.
Ha, bir de onlar var, evet.
<laughs> Tabii artık işitsel kısmı duydu ya ama burada biraz hani konuşmaktan ziyade yazışma modunda diyor. Sevgi şeyini gönderdik. Dedim ya bu nasıl bir aşamaymış? Önce kadın sevgiyi hissetmesi lazım diye gidiyor. Dikkatli olun.
Ya kadın sevgiyi hissetmeli, evet, hisseder de zaten. Ama bu sevgiyi hissetmek ya da karşı erkek için çok zor. Şimdi bir grup kadın bunu duymaktan hoşlanıyor. Bir grup kadın temastan hoşlanıyor. Bir grup kadın hediye almaktan hoşlanıyor. Ya bir sürü tip var yani hani erkek sadece tipi güzel olsun yeter tamam kısmı ama kadın öyle değil. Kadının gerçekten tavlamak zor bence. Çünkü ne olduğunu bilmek lazım önce. Öyle değil mi?
Bence de öyle. Çok zorlandık şimdiye kadar. Çok şükür, Allah'a şükür diyorum, tavladık.
<chuckles>
O <laughs> 23 seneyi devirdik kaldı. Yoksa bizi kesecek hatun. <laughs> Bu ya söylemeyin ha. Koymayın. <laughs>
Bir kadında ve bir erkekte en itici özellik.
En itici. Benim dikkatimi çeken ne biliyor musunuz? Erkekler kendi egolarını yükseltiyorlar, kadınlar da egolarını batırıyorlar. Yani indiriyorlar.
Kesinlikle.
Yani kadınlar kendilerini küçültüyor, erkekler kendilerini büyütüyor. Ben bunu ve gerçekten çok sinirleniyorum.
Ve ego yükseldikçe erkekte sorunlar başlıyor. Bakıyorsun böyle adam uçuyor. Ben de mesela kozmetik adına baktığın zaman geliyor. Karı koca geldiler, beraber oturuyorlar. Yani adamın mesela kadın bir şey istiyor. Mesela diyor ki işte 40. yaş günüm, doğum günüm geldim. İşte yüzüme artık bir şeyler yapmak istiyorum. Ama adam orada otururken onun koltukta oturuşundan, o bakışından, o egosundan şeyi hissediyorsun. Ya işte bir şeye gerek yok filan modunda ama aslında orada demek istediği şey bir şeye gerek yok değil. Yani o egosunun güçlü, yani işte artık bak bu yaşa geldin ne yaptıracaksın modunda gidiyor. Kadın da aynen katılıyorum sana, kadın da işte ama ben istiyorum. İşte şunu da mı yapsak, bunu da mı yapsak? Aslında orada mesaj çok net. Yani kadın diyor ki ben daha güzel olmak istiyorum, daha güzel görünmek istiyorum. Bunu aslında hem senin için hem benim için istiyorum. Yani hem kadın kendi için istiyor hem de erkek için istiyor. İşte adam da bunlara ne gerek var? Egosuyla daha şey böyle daha bir oluyor bende. Sen de bilmiyorum.
Sen çok mütevazi ve kibar yaklaştın. Ben şöyle bir gerçek söyleyeyim. Sırf para harcamamak adına, sırf ameliyat yaptırmamak adına bu konuda yalan konuşan erkekler biliyorum ben.
Evet.
Mesela vajina ile ilgili konuşayım. Muayene etmişim. İdrar torbası aşağıda, bağırsak sarkmış, vajina inanılmaz geniş. Muayene ediyorum, gerçekten bir genişlik var. Dönüyorum, diyorum ki beyefendi, yani cinsel hayatınız nasıl? Çünkü kadın burada söylüyor, yani sıkıntı var hocam diye. Ve yo çok iyiyim. Asla inanmıyorum diyorum. Asla inanmıyorum. Muayene öyle değil diyorum. Muayene öyle değil. Şimdi ondan sonra kadın bana diyor ki hocam yani para vermek istemediği için öyle diyor. Yani yoksa biliyor onun olmadığını. Ama muayene sonrasında ve özür dilerim ameliyat sonrasında Serkan'cığım.
Hocam ne yaptıysan çok iyi yaptın.
Hocam önceden neredeydin diyor.
<laughs> Ya işte.
Ya bunu hep anlatıyorum. Ya bırak Allah aşkına ya böyle bir şey olamaz. Sen ya o paralar ya o çocuklar hani ya o para da eşinin de emeği var.
Kesinlikle.
Onu harcamayacaksın da neye harcayacaksın? Çok üzülüyorum. İdrar kaçırıyor kadın. Hayır ameliyat olmasın. Ya niye olmasın?
Ne yapsın?
Ya çok pahalı. Abi bu hayat memat meselesi yani. Kadın işiyor sürekli gibi. Onun için ben erkeklere bu konuda ameliyat konusunda, güzellikte şimdi sana sorarım ama ameliyat konusunda önce kadını bir ikna edip hani senin var gerçekten böyle bir şikayetin, eşini ne yaparsan yap ikna et diyorum. Yani.
Ben de kesinlikle para konusunda da haklısın. Hatta Bunu daha önce anlatmış mıydım hatırlamıyorum ama bir Karadenizli bir şeyim gelmişti hastam.
Hı.
Karı koca geldiler böyle. Kadın yine bir sürü bir şeyler istiyor. Adam dedi ki kandırıyorsunuz kadınlar, alıyorsunuz paraları hocam dedi. Çekti gitti adam. Kadın dedi ki af kursun dedi. Af kursun Karadeniz'de böyle köpek avlası.
Hı.
Af kursun dedi. Ben yaptıracağım. Yaptırdık, sonra döndü geldi. Hocam diyor ne yaptıysanız bizim hanıma çok güzel, çok iyi oldu. Kadın güçlü durursa gerçekten erkek af kursun ya.
Hı.
<laughs> Çok önemli, çok önemli değil yani, gidiyor.
Doğru. Doğru.
Bu her aşamada bence böyle gidiyor.
Doğru. Zor yani. Ya ben de çok üzülüyorum Serkan ya. Şimdi düşünsene, emek vermişim, ilişkiye emek vermişim, ona çocuk vermişim, bütün her şeyini ona kanalize etmişim. Adamın teki geliyor diyor ki seni ameliyat ettirmeyeceğim. Çünkü kadının böyle bir ekonomik özgürlüğü yok ve ona bağlı.
Ekonomik özgürlüğü yok.
Abi, çok sinirleniyorum orada. İşte orada kadın diyecek ki işte hayır ben bunu yaptıracağım. Ha işte ekonomik özgürlüğü olsa bunu der. Ama işte ah canım kadınlar yani yapamıyorlar yani.
Evet, evet. Onun için de kızlarımız okusun.
Okutulacağız. Evet, evet.
Okutacağız. En güzel yerlere onu. Ve o adam en kötüsü sana gelip idrarını kaçırana ya hocam bunun parası çok yapmasın diyor.
İnşallah.
Ama bana sevgilisiyle geliyor. Kız ne isterse onu yapıyor.
İşte ah, ah işte, ah işte.
Ödüyor. Para yok yani. Sınır yok yani. Böyle ne isterse onu yaptırıyor.
Çünkü ikinci eş olmak varmış derler hep biliyorsun. Hep ikinci olmak varmış ya da sevgili olmak varmış derler. Bilmiyorum, duydun mu bunu?
Duymadım. <laughs> Hiç duymadım, duymadım.
Heh, ben çok duyuyorum. Çok duyuyorum. Yani eşine bazı...
Evet. Ama bunu görüyorum. Gerçekten dediğin gibi sonuçta idrarını kaçırıyor. Yapılacak bu. Ama ona yaptırmıyor. Fakat aynı adam sonrasında geliyor.
Çünkü yaranması gerekiyor ona.
Evet.
Yedirmesi gerekiyor. Yani ben çok üzülüyorum bu konu açılınca. Ama kadınlar bir şekilde ikna ediyorlar Serkancığım kocalarını.
Kesinlikle.
Etmek zorunda.
O zaman bütün kadınlarımız güçlü olsun.
Bence de.
Güçlü olsun. Ezin erkekleri. <laughs> Evet, son sorumuz mu? Yok. Daha var.
Bir insan neden aldatır?
Depoları dolu değildir. Depolarını doldurmak için sevgi deposu belki. Heyecan arıyordur. Heyecan deposu dolu değildir. Heyecan ister. Maddi olarak güçsüzdür. Orada maddi olarak güçlü bir adam vardır. O onun deposunu para olarak doldurur. Başka?
Adam doyumsuzdur.
Adam doyumsuzdur.
Adam doyumsuzdur.
Adam aldatmıştır.
Yani.
O da ona inat aldatmak istiyordur.
O da onu, evet.
Başka?
Yani burada tabii ki sadece erkek konusunda değil, kadın da aldatıyor.
Kadın da. Evet.
Kadın da aynı şekilde. Bence aslında çok benzer sebeplerle. Yani bir şeyler eksik ki insanlar birbirini aldatıyor. Ama bence temel konu doyumsuzluk.
Hı hı.
Yani paraya doymuyorsa, hayata doymuyorsa, sevgiye doymuyorsa, bir şeye doymuyorsa insanlar hep başka bir arayış içerisindeler. Bir de şey, yine bu narsistlere ben bu ara taktım. <laughs> Narsistler böyle, narsistler.
Hı.
Çabuk eskitiyorlar. Birilerini eziyorlar, hop yeni bir kurban buluyorlar. Hop yeni kurban buluyorlar.
Ama psikolojik hastalık bu ama yani.
Hastalık, hastalık.
Hani tam hastalık demeyeyim ama doyumsuzluk dediğin çok güzel aslında. Hani buradan birazcık bal alıp hop sonra tekrar bu bal. Hop hop. E de nereye kadar yani?
Evet.
Ha, HPV kapana kadar.
HPV kapana kadar.
Aha.
Bu HPV'ye biraz HPV'yi konuşsak mı ya? Geçen sefer konuşuyoruz da
Ya bunu hep konuşuyoruz ama yani ya 10 kadından bir tanesi, 10 kişiden bir tanesi. Ya Serkan çok büyük rakam. Çok büyük ve %99 bunun rahim ağzı kanserinin sebebi HPV. Yine döndük dolaştık buna.
aynı şeye geldi.
Ve HPV bir insanın vücuduna girdiyse cinsel yolla bulaşan diğer mikropları da getiriyor. Onun için de eğer bir şekilde, ya Gökçen hocam ben prezervatif kullanıyorum. Sürekli korumuyor ki seni. Tamam koruyor da tam anlamıyla koramıyor ki. Yani keselerin altından da mikroplar geçebiliyor. O yüzden de dikkat etmek lazım. Yani şöyle bir şey yapıyorsan ben de bir hastalık olabilir mantığını da bir oturt cebine. Bunu göz alıyorsan yap arkadaş. Ama yapıp
Peki HPV'nin tedavisi var mı?
var tabii ki.
Evet.
Ve belki şunu bam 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 söylemek lazım Serkan. Bir kadının bağışıklık sistemi ya da erkeğin bağışıklık sistemi iyiyse, bak iyiyse %70 HPV'yi atıyor zaten vücudunda. Bu çok güzel bir bilgi. Uykusunu güzel alıyor, beslenmesini güzel yapıyor, işte supplementlerini alıyor, stres seviyesini düşürüyor. %70 atıyor zaten. Ama diğer kısım, geriye kalan kısımda işte o zaman kansere gidiyor, işte bir sürü cin 1, cin 2, cin 3 neyse gidiyor gidiyor. Bu bağışıklık sistemi düşük olan kadınların ve erkeklerin problemi. Sen bir şeye çok üzülüyorsan, stresleniyorsan, canın sıkılıyorsa o mikrop normalde benim askerlerim mikroplarla savaşır arkadaş. HPV ile de. Ama ben düşüksem, askerlerim düşükse o zaman savaşamıyor ve bu savaşı virüsler kazanıyorlar.
Peki niye bu kadar arttı?
Niye bu kadar arttı? Bir, korunmasız cinsellik, iki, çok cinsellik.
Evet.
<laughs> Yani.
Mesela bundan 10 yıl önce bu kadar var mıydı HPV?
Ya şöyle ya da şöyle artık tespit ediliyor.
Ya da vardı da bilmiyor muyduk acaba? Tarama testleri şeyde.
Tabii tespit ediliyor ve bizim ülkemizde de bu gerçekten önemli bir yerde yani. Gerçekten mesela KETEM muhteşem yapıyor bunu yani. Her geçen bir de ücretsiz yapabiliyor. Devlet hastanelerinde simirler ücretsiz.
Sağlık ocaklarında da bildiğim kadarıyla simir kısmı ücretsiz diye, evet.
Simir evet yapılıyor. Evet, evet yani güzel bir şey aslında. HPV kadına bulaşıyor. Adam bağışıklık sistemi güçlü, onda bir şey yok ama kadına geçiyor. Kadında HPV, sihirler, cart curt falan. Sonra kadın bununla cebelleşiyor da duruyor, cebelleşiyor da duruyor. Sonra da adama dönüp de hani senden geçti diyemiyor kadın. Adamda bir şey yok çünkü görünürde.
Bir de suçlanıyor belki.
Bir de o var. Bir de suçlu.
Belki bir de suçlanıyor. Bu nereden geldi sana?
Hayırdır diyor mesela. Çok sinirleniyorum orada.
Evet.
Akıntıyla, kokuntuyla uğraşıyor. Yani o yüzden önemli bunlar. Konuşmak lazım yani.
Bence de, bence de. Peki Korunma aşı, aşı, korunmakta aşı.
Aşı, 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 aşı. Aşı. 14 yaşına kadar 2 doz Serkancığım. 9. yaştan itibaren yapıyoruz aşıları. Ondan sonra 3 doz. Başarı oranı çok yüksek.
Erkekte?
Erkekte de yapılıyor. Erkeklere de yapılıyor.
Bence bu da çok önemli.
Tabii, tabii.
Erkeklere, erkek çocuklarına da yani sonuçta bu çocuklar cinsel olarak aktif oldukları bir döneme de girecekler.
Evet. Evet, evet.
Önceden tedbir almak her zaman için çok çok daha anlamlı.
Tabii. Ben hep ne diyorum biliyor musunuz? Kız çocuklarınıza vereceğiniz 2 tane çeyiz hediyeniz var. Bir tanesi aşı, bir tanesi de epilasyon bence. 16 epilasyon. Hem verin, yaptırın ve rahat etsin. Ya bu ne infertilite, kısırlık, ne başka bir şey etkilemiyor. Yapılan çalışmalar belli. O yüzden birincisi epilasyon, ikincisi de aşı.
Aşı.
En güzel hediye.
Şu aşıyı bir rutin takvime soksalar.
Ki ben de çok istiyorum.
Artık bir çalışmalar var.
Çalışmalar var ama inşallah, inşallah.
İnşallah olacak.
Biliyorsun hepatit aşıları da önce fahişelere yapılıyordu.
Tabii. Evet.
Sonra yeni doğanlara yapılmaya başladı. Yani şimdi de muhtemelen bunlar da rutine girecek diye düşünüyorum.
Evet, rutine girsin HPV'den. Aman çocuklar dikkat, dikkat.
Kurtarılırlar. Bugün de yine muhteşem bir programdı Serkancığım. Yorulduğumuz bir program oldu ama bence soruların maneviyatından.
Ama sorular düşündürüyor çok değil mi?
Evet, evet, maneviyatından.
Düşündürdüğü için de birazcık daha şey oluyor ama çok soru vardı, bitiremedik.
Bence bunu tekrar ederiz yine.
Bir kere daha yapalım.
Soruları yine alabiliriz yani.
Bir kere daha yapalım.
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bu arada yine söyleyeyim.
Evet, evet.
Biraz unutmamam lazım.
Unutmayalım, unutmayalım.
Aynen. Eğer abone olmadıysanız kanalımıza lütfen abone oluyorsunuz. Bölümleri beğenmediyseniz lütfen beğene basın, like yapın yani. Ya da istiyorsanız yoruma bir şeyler yazın. Biz zaten cevaplıyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.